Osmanlı'da Ramazan ayında yaşam, geceleri gündüzlere göre daha mı yoğun yaşanıyordu? Osmanlı'da Ramazan ayı gelince sanki gece ile gündüz yer değiştirmiştir. 11 ay boyunca son derece yavaş bir ritimle yaşanan hayat birden bambaşka canlılık ve renklilik kazanmıştır. İftardan sonra herkes eline kandilini alır, yollara dökülürdü. Kahveler, dükkanlar, hatta devlet daireleri bile sahura kadar açık olurdu. Ramazan ayının her yıl 10 gün önceden gelmesiyle bütün mevsimler bu kutlu şölene şahit olur, dinin ritmiyle tabiatın ritmi kucaklaşırdı. Özellikle Ramazan ayı yaz aylarından birine denk gelirse akşamları gündüzden daha hareketli bir şehir manzarası yakalanırdı.